Beyler sarıyı gören kaçacak.
Çığlık atsın amına koyayım, bağırsın gitsin ya.
Götünü
Hayda.
Ben
Şirin Baba nerede? Şirin Baba'yı bulun bana.
Takip edeceğim.
Oğlum herkes aynı anda konuşuyor.
Şirin Baba nerede?
Haritaya bakıyordum ya.
Ay,
Neyse seni şimdilik bir salalım. Sonradan
hayda hayda, chat ne diyor?
Sarı geliyordu.
Chat ben anlamadım.
Kaç kaç geliyor kaç.
Hayır kaç oradan.
Ne oluyor?
Ne oluyoruz lan?
Kaç kaç geliyor kaç.
Zombi oyunu mu oynuyoruz?
Mehmet abi sakın burada durma Mehmet abi.
Korku oyundayız herhalde amına koyayım.
Lan.
Şirin Baba, Şirin Baba.
Gitme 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 oraya.
Şirin Baba ölüyordu.
Şirin Baba adminde beyler.
Kurtardık bu.
Topuk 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 topuk.
Sarı sarı.
Öldüm abi.
Şirin Baba bir soru sorabilir miyim?
Aha RL.
Gel sor bakayım.
Kaslı Şirin Şirine'yi sikiyor.
Hayda.
Hayda. Ay chat ben anlamadım.
Chat ne diyor?
Lan!
Bak nerede? Nerede o? Ananı avradın.
Kaslı Şirin
Önümden geçti görmedim.
Kimsin?
Turuncu.
Hangi?
Turuncu.
Ama yani bir sarı bir turuncu.
Beyazda cenabetlik mi var ya?
Hayda.
Hafif var gibi.
Hayda.
Beyazı ben sana ne dedim? Beyazı sal demedim mi? Benim bedduamı aldın sen şu an.
Beyazda cenabetlik var galiba. Aa turuncu. Oha
ay birine tokat çarptı, birinin sesi geldi amına
O hile oğlum o.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Ne oluyor lan?
Kaç orada o, kaç kaç kaç, Viper kaç.
Seni gidip pis lanet.
Chat ne diyor?
Bak la.
Viper abi önümde.
Hadi la hadi la.
Ne oluyor lan?
Heh.
Fako beri bak, beri beri. Burada ceset var arkadaşlar.
Abi her yer ceset.
Aha burada ceset var.
Hayda. Ne oluyor burada?
Oha ama ya. Oha ya.
Oha ya chat ben anlamadım.
Oha
nerede bu?
Hayda.
Dostu lan.
Şirin baba.
Oha ama yani.
Ben de
Yeter yeter. Yeter ya.
Ne oluyor lan bro? Ananı kimsin?
Ne oluyor lan?
Lan sarı gitme oraya sarı.
Anasını satayım bir oyun oynatmadınız ha.
Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor lan?
He sonunda ya.
Ananı sikim.
Abi ama yeter.
abi Topuk topuk.
Lan yürü git. Sarı sarı. Sarıyı değiştir.
Abi hayatını kurtardım ya.
Sarıyı şişti. Lan Görkem Görkem.
Bak götünden
gelmiyor peşim. Boş boşuna kaçıyor.
Kurtuldum tamam.
Ulan.
Beyler bir kişi daha kaybettik.
Hayda.
Hayda.
Ne diyor?
Oha ne diyor?
Ne diyor chat?
Ay chat ben anlamadım.
Muyuz?
Şirin Baba'yı bekliyoruz, Buğra'yı.
I'm gonna sapnam dead.
O ne amına koyayım? I'm sorry God not dead.
<laughs> Kafayı
I'm sorry I'm not dead dedi amına çocuk. Am neymiş?
I'm sorry ha.
Neymiş?
Kafayı yemiş bunlar ya.
I'm sorry bot dendi.
Şarkının anasını sikmek nedir onu öğreniyoruz bugün.
Evet. Evet.
Bunu söyleyen futbolcu hangi futbolcuydu? Bunu söyleyen hangi futbolcuydu?
Bir dakika biliyor mu? Bir dakika. Hangi sporcu söylüyor?
Burak Yılmaz.
Ne diyor?
Burak Yılmaz.
Allah senin belanı vermesin. Banlayın amına koyayım.
Mehmet abi, Mehmet abi repliklerimle.
Ozan Tufan'a Burak Yılmaz diyen ilk şerefsiz.
Yazın kral.
Hayda. Aha ben geldi.
Hayda.
Ya ama ayıp.
Hayda.
Sayıyorum ona kadar.
Bir kere
Bekliyorum ona kadar.
Mehmet abi ne haber?
Hayda. Lakuz var, o da 5 lira değil mi?
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Kaçmayanın topuna sıkıyorlar.
Aynen öyle.
Kaçın.
Beyler 10 saniye oldu.
Sadece kaçın. Görev yapmayın.
Oha.
Hayda.
Video bitti beyler.
Hayda.
Hayda.
Abi, gel buraya, gel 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 gel.
Hayda.
Kaçın. Kaçın.
Nereye gitti o? Nereye gitti o?
Şirin babayı şişlediler.
Mehmet abi anlaşma yapalım mı? Hepsinin yerini söyleyeyim sana.
Gel yapalım gel, neredesin?
Neredesin abi?
Admin'de bekliyorum, gel.
Geldim abi bak.
Gel, neredesin?
Geliyorum. Hop geldim.
Aha fake atmayı utanmadın mı?
Şirin babayı şişlediler.
Sıçtın sen. Niye geldin ki?
Ben yalan atmayı utanmadın mı?
Ama ayıp ya.
Aa görev yapan birini öldürdüm. Nerede o?
Ayıp ayıp.
O pembe götlüler ne? Pembe götlü. Onu bana bir bulun.
Tamam abi gel anlaşma yapalım gerçekten.
Ben adminde değilim.
Gel yapacağız anlaşmayı.
Abi özür dilerim, anlaşma yapalım abi.
Aha. Gel buraya gel gel.
Görmedi.
Neredesin lan?
Ben adminde görevimi yapmıyorum.
Gidiyorlar.
Nereye gitti oğlum o? Kayboldu amına koyayım.
Abi niye Şirin babayı şişledin?
Abi anlaşma yapacaktık ne güzel ya.
Beyler kırmızı götlü Gel gel gel.
Başaramadık ya.
Mehmet abi dur. Mehmet abi.
Evet.
Yani.
Herkesin yerini söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeceğim mi? Sadece sen kaldın. Bir de birisi kaldı.
Yo abi 4 kişiyiz.
Neredesin lan?
Fake'e getirdim beyler. Hemen aşağı indim, ondan sonra o gitti, ben de kaçtım ki.
Bak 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 ne güzel silahçılık oynuyorum görüyorsun değil mi?
Abi şu anda seni takip ediyorum. Neden Şirin babayı
Bunda bile bunda bile
Elektrikli değilim aslında.
Enayi
Abi ama oradan da öldürmezsin.
Lan yanındaydım, yalan konuşma, yalan konuşma.
Bunda bile eğimim 10 numara. Attım vuruyor tık tık tık, görüyorsunuz değil mi?
Bu short mesafe o kadar hızlı gidiyor mu?
Oğlum yanındaydım yanında. Yalan konuşma.
Abi o zaman benim pingim var.
Sen malsın. Nerede oğlum bunlar?
Bir dakika bir dakika ben Mehmet abiye bir soru soracağım. Abi niye Şirin babayı şişledin?
Şirin Baba orospuydu.
<laughs> Hayda.
Şirin Baba güçlü Şirin'e veriyordu.
Hayda chat ben anlamadım.
Önün
Gel buraya gel gel. Şirin Baba'nın yanında öl.
Chat ne diyor?
Gel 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 gel.
Chat diyor.
Topuk topuk.
Şirin Baba güçlü Şirin'e veriyordu.
Chat ne diyor?
Chat ne diyor?
Hayda banlayın.
Vallahi
<laughs>
Fake yedim amına koyacağım.
chat ne diyor?
Neredesiniz oğlum?
Kaçtım.
Abi bak ben sana söyleyeyim.
Ha.
Info vereyim bak.
Ha.
Biri şu anda kafeteryada geziyor.
Ne yarak mı?
Bir reaktörde.
Sus lan.
Gezdiğini herkesin biliyoruz.
Nerede o? Nerede o şimdi kaç?
Yukarıda bak yukarıda.
Nerede o?
Abi 13 metre sonra sola dön.
Nerede o?
Ben burada değilim.
Nerede oğlum?
Ben burada değilim.
Sınıftaki gıcık kişiler gibi.
Ya ama sen
Kolaydı.
Aa ya.
Mehmet'e şişlemişler.
Mehmet'i şişlemişler.
Sikerim. İzlediğin için teşekkürler. Foku bitir bakayım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay.
Adam oldu ama.
Piç.
Hayda. Mehmet'e şişlediler.
Böyle.
<laughs>